Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Camtasia Studio sekizin kullanımını öğreteceğim. İlk önce girelim, indirelim. You Google'a Camtasia Studio sekiz yazıyoruz arkadaşlar. Buradan TechSmith'ten indiriyoruz. Bir dakika. Açılsın bir arkadaşlar. Buradan free oraya, oraya. Buradan Mac'seniz Mac'i, Windows'sanız Windows çekin. Windows edip download edin, inecek arkadaşlar. İndikten sonra hmm, buradan bende var idi onun kurulumu. Nerede nerede orada. Aç aç aç. Bütün kurum, kurulumları biriktiriyorum arkadaşlar. Format attıktan sonra kurabileyim tekrardan. Diyerekten kurulumumuza geçiyoruz. Şimdi bu açılsın bir açılsın. Açılsın, ben video açılsın arkadaşlar. Hı, açıldı. Evet arkadaşlar. Kurulumumuz başlamak başlıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, açıldığında size böyle bir pencereyle karşılayacaksınız. İngilizce tıp. Burada bekliyoruz. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, next diyoruz. Next. Yine next. Evet arkadaşlar, sizde öyle olacak. Ee, indireceksiniz, kuracaksınız. Kurulduktan sonra da gireceksiniz burada. Hmm. Gireceksiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı